Sahte para kontrol cihazı. Cihazımız altı para biriminden oluşmaktadır. Dolar, Euro, G B P, C H F, Türk Lirası ve ruble. Dolara gelelim. Pardon. Dolara. Elimizde birkaç tane sahte dolar var. Yön bu tarafı olmasına rağmen sahte doları kendi size geri verir. Bunlar piyasada görebileceğiniz çeşitli sahte dolar çeşitleridir. Cihazın kullanım kılavuzunda E sıfır beş hatalarını, E sıfır üç hatalarını, E sıfır iki hatalarını okursunuz. İnfrared hataları vardır. Kağıt sahtesi, M C hatası, manyetik mürekkep hatası. Para birimini değiştirelim. Euro saydıralım cihazda. Sol tarafa, sağ tarafa yaslayarak veriyoruz. Elimizde T L var. Kaç T L sahtesi kontrolünü yapalım. Genellikle kağıt sahtesi çıkıyor piyasadaki sahte paralarda. O yüzden E sıfır beş hatasını göreceksiniz. Evet. Gerçek paramızı verelim cihaza. iki yüz T L sahte güncel yazılımı cihaza yüklenmiştir. Bazı A T M'ler iki yüz T L'leri kabul etmemektedir. Evet. Bir de sterline bakalım.
Özellikle bu yönden parayı okutursanız cihazımız altı para birimi olarak para kontrolünü yapmaktadır. Sahte performansı yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında başarılı bir cihazdır.